Merhaba arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Şu anda komşumuzun bahçesindeyiz. Ağaçlarının en güzeli Yeni Dünyayı şöyle görünce sizlere hem Yeni Dünya ağacı hakkında bilgi verelim hem de böyle biraz yanında durarak bu güzel kokusundan istifade edelim istedik. Hadi bakalım şimdi videomuza başlayalım ve size Yeni Dünya ağacı hakkında çeşitli bilgiler verelim. Şu anda Aralık, Ocak ayları civarındayız ve Yeni Dünya ağaçlarının tam böyle çiçek açma zamanları. Üzerinde diyebiliriz ki bir kovan arı var bu çiçeklerin. Yeni Dünya ağacı her dem yeşil ağaçlardan birisidir. Hiçbir zaman yapraklarını dökmez ve şu şekilde filizlerin üzerinde tam tepesinde bir çiçek külçesi diyelim oluşturur ve orada yoğun bir şekilde çiçeklenme olur ve buradaki çiçeklerin çok büyük bir kısmı meyveye dönüşür. Diğer ağaçlara göre farklı bir uyanma ve meyve verme morfolojisi vardır. Çiçekleri sonbaharda açar, sonbaharda hatta sonbaharın sonlarına doğru açar ve ilkbaharın ilk zamanlarında şöyle nasıl diyelim Nisan gibi, Nisan ortasına doğru falan en geç Nisan sonlarına doğru meyvelerini olgunlaştırır. Yazı ve sonbaharı çiçeksiz, meyvesiz geçirir. Böyle bir yapısı vardır. Bu özelliğinden dolayı karasal iklimde ya da soğukların çok şiddetli olduğu yerlerde bu ağaç yetişmez. Peki nerelerde yetişebilir? Derecenin sıfırın altına çok fazla inmediği veya inmiş olsa bile kısa süreli don olaylarının olup hemen sıcaklığın sıfırın üstüne çıktığı yerlerde rahatlıkla yetişebilir. Bazı arkadaşlar ben Ankara ikliminde apartmanların arasında da bu ağacı yetiştirebildim diye bana bilgiler vermişlerdi. Belki yetişebilir ama işte meyve verme özelliği düşük olabilir. Çünkü kış döneminde bu çiçekler meyveye dönecek. Meyveden de işte olgunlaşma sürecine girecek. Kış döneminde aşırı soğuklar bu ağacın meyve vermesini olumsuz etkiler. Adına Yeni Dünya veya işte Malta eriği, bazı yörelerde de sarı kız olarak adlandırılmış bu ağacın meyvelerine. Ülkemize sonradan gelen ve sonradan milletimizin tanıştığı ağaçlardan birisidir. Ana vatanı Japonya ve Uzak Doğu'dur. Ülkemize Osmanlı döneminde Malta üzerinden geldiğinden dolayı, işte biraz da görüntüsü eriği de andırdığından dolayı Malta eriği adı verilmiş. Sonradan da hangi mantıkla konulduğunu bilmiyorum ama Yeni Dünya ismi verilmiş. Genel olarak bilinen adı Yeni Dünya'dır. Bazı yerlerde de Malta eriği veya sarı kız olarak da adlandırılır bu ağacın meyveleri.
Şöyle köküne bakalım. Bakın artık kocaman bir ağaç olmuş ve bu ağaç tam verim döneminde. Bakın aşağıdan bakıldığında neredeyse hiç çiçek ve meyve taslağı gözükmezken üst taraftan bakıldığında ise her taraf çiçek ve meyve adayı dolu. Neden? Çünkü işte güneşe bakan yerlerde ve bu filizlerin en uçlarında çiçeklenme alanı olduğundan dolayı ağacın böyle üst tarafı komple çiçekli olur. Bu ağacın farklı modelleri vardır arkadaşlar. Kimisi böyle hafiften mayhoşça, kimisi tatlı, kimisi aşırı tatlı olur. E, bazı ağaçlarda ya bakımsızlıktan dolayı ya da e, yoğun bir meyve tutumu gerçekleştiğinden dolayısıyla hepsine de e, güç yetiremediğinden dolayı böyle küçük küçük olur. Yani bu ağaçlara şöyle bir budama yapmak mantıklı olur arkadaşlar. Ne zaman budanır önce ondan bahsedelim. Ağaçların meyvesi toplandıktan sonra, yani işte Nisan, Mayıs gibi o dönemlerde gerekiyorsa aradan dal seyreltme şeklinde budama yapmak gerekir. Dal seyreltme, yani dalın bir tanesini çıkartacaksın, komple yoğunluğu ortadan kaldıracaksın ki araya böyle güneş ışınları girebilsin. Çok fazla budamaya ihtiyaç hissetmeyen ağaçlardan bir tanesidir ama çiçek seyreltmesi yapmak gerekir. Eğer ki siz bu ağacın çiçeklerini seyreltmezseniz, mesela bakın şurada kocaman bir çiçeklenme alanı var ya, şunu, şunu örnek olarak size göstereyim. Bakın şunu şöyle kestik. Buradaki kalacak olan meyvelerin görüntüsü daha büyük olacak ve daha gösterişli olacak. Yani bir miktar budama yaparsanız, ya mesela işte şurada bir yoğunluk var ya, şunu komple alırsanız veya işte bu çiçeklerin bir kısmını alırsanız geri kalan kısımlarının meyveleri çok daha iri olur. Birçok arkadaşımızın şikayeti bu. Bu ağaçla ilgili, ya işte bizim de var bahçede ama meyvesi hiç güzel değil ya, büyük olmuyor, böyle et kısmı çok küçük oluyor, yemesi pek hoş değil falan diye. Aslında çok tatlı ama çok büyümüyor. İşte büyümemesinin sebebi bu arkadaşlar. Çiçek seyreltmesi yapmazsanız ağacınızda böyle küçük küçük bir sürü meyve verir ama böyle hani yemesi pek hoş olmaz. Bir miktar üzerindeki çiçekleri kırmak veya komple kaldırmak gerekir ki bu ağaç size daha sağlıklı, daha gösterişli koca koca meyveler verebilsin.
Çiçek seyreltmesini ihmal etmeyin arkadaşlar. Benim ağacımın meyveleri güzel değil diyenler özellikle bu işlemi yaparlarsa kesinlikle olumlu sonuç alacaklar ve çok güzel meyveleri olacak o sene ağacının. Çünkü arkadaşlar bu ağaç haddinden fazla çiçek açıyor ve ister istemez açmış olduğu bu çiçeklerin tamamını meyveye dönüştürmek istiyor. Tabii gücü, enerjisi bütün meyvelere yetemeyeceği için hepsine eşit miktarda azar azar güç ve enerji gönderebiliyor. Dolayısıyla meyvelerde küçük, gösterişsiz, böyle yenilesi özelliği olmayan bir meyve oluyor. Biz ne yapacağız o zaman? İşte çiçeklerini seyrelterek sayıyı azaltınca, yani ağacın üzerindeki yükü azaltınca mevcut çiçeklerde, mevcut meyve adayları da daha fazla enerjiye ulaşacaklar. Dolayısıyla ağacın meyveleri büyüyecek ve yenilesi özelliği artacak, harika bir lezzete ulaşacak. Bu ağacın çiçeklerinden, kokusundan çok güzel esans yapılır. Harika bir kokusu vardır. Gerçekten en çok sevdiğim kokulardan, ağaç kokularından birisi yeni dünya kokusudur. Arılar da demek ki çok seviyorlar, çok beğeniyorlar bu kokuyu ki üzerlerinden hiç gitmezler. Tabii bunun sebebi de arkadaşlar bu dönemde başka ağaçlarda olmayan nektar ve polen bu ağaçlarda bulunur ve arıların tam böyle nektara, polene şiddetle ihtiyaç hissettikleri bu dönemde bu yeni dünya ağaçları arılar için olmazsa olmaz ağaçlardan birisidir. Onun için arılar çok sever bu ağacın çiçeklerini. Bakın nereye bakarsak bakalım bir arı gözüküyor. İklimi uyanların bahçelerine mutlaka dikmeleri gereken ağaçlardan birisi yeni dünya ağacıdır. Peki bir soru, ben yeni dünya ağacı dikmek istiyorum ama çekirdeğinden diksem olur mu? Evet olur. Mesela pazardan bir yeni dünya aldınız ve onu yediniz, çok hoşunuza gitti. Ya ne kadar güzelmiş, ben bunu bir çimlendirsem. Çekirdeğini çok kolaylıkla bir saksının içerisine, bir viyolün içerisine, bir miktar toprak görecek bir alana ekiverin. O kısa sürede çimlenecek, büyümeye başlayacak. O çıkacak olan ağaç da anaç ağacın, yani o meyvesini yediğiniz ağacın aynısının tıpkısı olacak. Yeni dünya ağacı yabancılaşma eğilimi göstermeyen ağaçlardan birisidir. Yani o ağacın tohumu da o ağacın aynısının tıpkısı olur çok büyük bir ihtimalle. Belki yüzde beşlik, onluk küçük farklılıklar olabilir ama Genelde çıkacak olan ağaç meyvesini yediğiniz ağacın aynısı olur. Onun için kolaylıkla çekirdekten çimlendirebilirsiniz. Asla aşıya falan gerek hissetmez. Çekirdekten çimlendirdiğiniz ağaçları da uygun bir yere diktiğiniz takdirde dördüncü seneden sonra meyve vermeye başlar. Yani o ilk zamanlarda böyle koca koca yapraklar açar, çiçek de vermediği için yaprakları daha iri olur. Sonra çiçek açmaya başladığı zaman yaprakların iriliği biraz küçülür ve enerji artık daha çok çiçeklere ve meyvelere gitmeye başlar. Dördüncü ve beşinci seneden sonra bu ağaç meyve de vermeye başlayacaktır. Ama dediğimiz gibi uygun iklimlerde yetiştirmenizi tavsiye ederiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlere yeni dünya ağacını tanıttık. Bu ağaç her bahçede bulunması gereken mükemmel ağaçlardan birisidir. Size de şiddetle dikmenizi tavsiye ederiz. Hatta imkanı olanlar ve iklimi uygun olanlar kapama bahçe yapıp bu ağaçtan çok ciddi gelir elde edebilirler. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.